İyi günler. Size Bebecco bir uykuyu anlatacağım. Beşik sallama motorumuz. E, kutunun içinden kumandası, motoru ve adaptörü çıkıyor. Garanti belgesi iki yıl içinde mevcut. Ürünü kurmayı anlatacağım size. Gayet basit. Burada L demiri iki vidasını söküp beşiğin sallanan kısmına monte ettikten sonra gergin vaziyette olması gereken şey bu demir ve üst şapkaya değmemesi gerekiyor. Gergin bağladıktan sonra vidasını söküyoruz. Kumandamız üç ışığı yanıyor vaziyettedir çalıştırdığınız zaman. Orta düğmeye bastığınız zaman beşik kendini sallamaya başlayacak. üç dakika içinde hafızaya alır bu kendini. E, hafızayı almadığı takdirde hala ışıklar sönüp yanıyorsa bizi motorun üstündeki veya da garanti belgesi üstündeki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Ürünümüz beş kademe hız ayarı vardır. üç farklı modda sallar. E, kesinlikle beşiği sallanan kısmına kumandayı koymuyoruz. Kabloya zarar verir. Sabit bir yerde durması gerekiyor. E, iyi günlerde kullanınız. Hayırlı günler.